A B D'li Washington Post gazetesi, Türkiye'nin on üç şehit verdiği olayda A B D'nin açıklamasına tepki gösteren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tavrına dikkat çekti. Gazete Erdoğan A B D'yi azarladı ifadelerini kullandı. A B D'nin yeni başkanı Joe Biden göreve geldiğinde koronavirüs salgını ve salgının yol açtığı olumsuzlukları gidermeye odaklandı. Washington Post gazetesi Biden'ın iç politikaya ağırlık verdiğini ancak diğer ülkelerin Beyaz Saray'daki yeni yönetimi anlamaya çalıştığını belirtti. Biden'ın Orta Doğu'ya daha az öncelik vermek istediği ifade edilen yazıda fakat bunun kolay olmadığı ve yakında bazı önemli kararlar alacağı aktarıldı. İsrail, Mısır ve Türkiye gibi ülkelerin Washington yönetiminden hoşnutsuzluk duyduğuna ilişkin sinyaller verdiği kaydedilerek şöyle denildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, on üç Türk'ü şehit edenleri desteklediği için A B D'yi azarladı. A B D'nin skandal açıklamasına başta Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu tarafından olmak üzere üst düzey tepkilerin gösterildiği açıklamayla ilgili çark etmişti. Öte yandan A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi Ankara-Washington hattındaki gerilime dair çarpıcı açıklamalar yaptı. Türkiye ve Rusya ilişkilerinin Ankara, Washington ve NATO hattındaki etkisi Washington'daki düşünce kuruluşu Wilson Center'ın düzenlediği panelde S dört yüz ve Suriye krizi üzerinden ele alındı. A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkilerin toz pembe değil, karmaşık bir ilişki olduğunu öne sürdü. S dört yüz konusunda sert tutumlardan taviz vermedikçe A B D ve Türkiye arasında verimli bir ilişkinin olamayacağını belirtti. Rusya'nın genişlemeci, Türkiye'nin ise statükocu bir devlet olması sebebiyle tarihten bu yana aslında iki ülkenin doğal rakip olduğunu ve bunun da devam ettiğini belirten James Jeffrey, Ankara ve Moskova arasındaki ilişkinin toz pembe değil, karmaşık bir ilişki olduğunu öne sürdü. Bu bağlamda Suriye'nin İdlib bölgesi, Libya ve Dağlık Karabağ olmak üzere Rusya'nın Türkiye sebebiyle üç alanda askeri açıdan geri adım atmak zorunda kaldığının altını çizdi. Türkiye'nin taraf değiştirdiğini ya da Soğuk Savaş sırasında istediğimiz şekilde davranacağı varsayılan o eski kararlı müttefik olduğunu düşünenler durumu yanlış değerlendiriyor. Artık devir değişti şeklinde konuştu. Amerika'nın Orta Doğu'da küresel çapta bir güvenlik rolü üstlenmekten uzaklaştığı algısının kısmen doğru olduğunu, Türkiye'nin özellikle Suriye'de diğer tarafta yani Rusya ile anlaşma yapmak zorunda kaldığını belirten James Jeffrey kendisinin de geçmiş dönemde sorumluluk alanı içine giren Suriye'deki Türkiye-Rusya işbirliğini şu sözlerle değerlendirdi.
Suriye'de ilginç olan şuydu. Türkiye'de İsrail ve A B D gibi genel olarak Rusya'nın Suriye'de yapmak istediğine karşı olan ana aktörlerden biri olmasına rağmen neredeyse her gün Rusya ve Türkiye arasında taktiksel bir anlaşma ya da toplantı oluyor. Bu da ya bizimlesiniz ya da bize karşısınız şeklinde net bir ittifak görmek isteyen Batı'dakileri rahatsız ediyor. Türkiye bazen bizim yanımızda, bazen de bize karşı görünüyor. Bu da soruna yol açıyor. Bir de Erdoğan'ın sıfır sorundan sıfır müttefik noktasına gelen diplomasi yaklaşımı var. on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişiminin ardından Washington'da bazı çevrelerin başarısız darbe girişimi sorgulamalarının ve Türkiye'nin de Rusya'dan S dört yüz füze savunma sistemi satın almasının ilişkilerde derin bir yaraya yol açtığını belirten Jeffrey, Amerika'nın savunma alanındaki çıkarlarını doğrudan ilgilendiren S dört yüz sorununun Türkiye ve A B D arasında Kıbrıs dahil olmak üzere tarih boyunca yaşanan sorunlardan bambaşka bir kriz olduğuna dikkat çekti. Paneldeki konuşmacılardan biri de Okan Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Habibe Özdal'dı. on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişiminin Türkiye-Rusya ilişkilerinin doğası açısından bir dönüm noktası olduğuna dikkat çeken Özdal, yapısının o tarihten sonra değiştiğini belirtti. Ankara-Moskova ilişkilerinin mevcut durumunu şu şekilde değerlendirdi. Başından bu yana Rusya ile ilişkiler çok yönlü ve pragmatik bir denge politikasının unsurlarından biriydi. Darbe girişiminden sonra Türkiye'nin Rusya'yı güvenlik dahil çeşitli alanlarda işbirliği yapabileceği bir ortak olarak yeniden tanımladığını söylemek mümkün. Tüm itirazlara rağmen S dört yüz alımı işbirliğinin yapısının değiştiğinin işaretlerinden biriydi. Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkilerin son yıllarda yoğunlaşmasına rağmen ilişkilerde kurumsallığın eksik olduğuna dikkat çeken Habibe Özdal ilişkilerin gelecekteki seyrine ilişkin beklentiler konusunda şunları söyledi. Türkiye ve Rusya arasında yüksek düzeyli işbirliği konseyi kurulmuş olsa da bu mekanizmalar beklendiği düzeyde etkili olmadı. Bu da iki ülke arasındaki işbirliğini özellikle de kriz dönemlerinde son derece hassas hale getiriyor. Rusya ile ilişkiler kamuoyu vicdanında ve medyada stratejik ortaklıktan tarihi düşmana kolayca dönüşebilir. Rusya'nın bölgede aktif olarak rol üstlenen tek siyasi aktör olduğunu, Türkiye'nin güvenlik kaygılarının ve algılarının Ankara'yı Moskova'ya yakınlaştırdığını belirten Habibe Özdal, bu yakınlaşmanın sebebi ortak hedefler ve ortak çıkarlar değil, kapsamlı bir yol haritası yerine geçici kısa vadeli çözümler görüyoruz. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı bir yaklaşım. Bu nedenle Rusya ile işbirliğinin bazı sınırları var ifadelerini kullandı. James Jeffrey yönetilen bir soru üzerine Türkiye ve A B D'nin her ikisinin birden sert tutumlarından taviz vermeye hazır olmadıkları sürece iki ülke arasında sonuç verebilecek verimli bir ilişkinin olmayacağını belirten Jeffrey, her iki tarafın politikasında ciddi bir değişiklik olmadığı sürece iki ülke arasında faydalı bir ilişki olmayacak.
Bunun da Rusya'nın bölgede kontrol altında tutulması konusunda büyük etkisi olacak. Bu yönetimin Trump yönetiminden farklı yeni yönetimde görevli olan çok sayıda kişi de Erdoğan ve onun iç siyasetteki politikalarına ilişkin bir hoşnutsuzluğunun olması. Trump Erdoğan'ı seviyor ve Türkiye içinde ne yaptığını önemsemiyordu. Yeni dönemde durum böyle olmayacak. Bu da gerçekten ciddi bir sorun sözleriyle durumu değerlendirdi. Jimmy Jeffrey, bütün yönetimler her şeyi yapabileceklerini düşünerek göreve gelir. Özellikle iki bin yirmi bir yılında A B D dış politikası öncekilerden ve tercihlerden ibaret olacak. A B D güvenliğe dayalı bir uluslararası düzende dünyaya liderlik mi edeceğinin yoksa bütün dünyayı Danimarka'ya çevirme rolünü mü üstleneceğinin kararını vermek zorunda kalacak. Bu durumda sadece Türkiye değil, Suudi Arabistan, Mısır ve Filistin sorunu konusunda da İsrail ile bile ciddi sorunlar yaşayacaksınız. Bu dört ülke olmadan bölgeye nasıl uçak ya da gemi göndereceksiniz değerlendirmesinde bulundu. Evet, gördüğünüz gibi A B D'de yönetim değişince siyasi stratejileri de değişti. Biden Amerika'nın iç sorunlarını çözmek için bayağı gayret sarf ediyor. Trump ise dış sorunlarını çözmek için gayret sarf ediyordu. Şimdi yeniden Türkiye'nin iç işlerine karışma gibi bir adım atacaklar ve attılar zaten. Biliyorsun üniversitenin karışması o şekilde ve C H P'nin, İYİ Parti'nin, Saadet'in, H D P'nin bu kadar cesaretli olması, bu kadar açıktan birbirleriyle, e, işbirliği yapması hep bundan ibaret. Biden'ın açıklamalarından ibaret. Ondan cesaret alıyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak?